Gideyim de reçeteyi çantama koyayım.
He.
Unutursam iğneyi de olamazsın.
Ben de nüfus kağıdımı alayım. Şey koyayım akşamda.
Ha. İyi anacığım.
O, o nüfus kağıdı olmadan burası ister.
Ha. İyi hadi, hadi ben bugün mazur gör beni, gidiyorum.
Tamam canım. Ama nasıl istersin?
Ağrım var. Ha, bir ağrı kesici de içerim belki, içmedim.
Vermedi onu hiç.
İşte birini içeyim.
Verme vermedi onu vereyim mi?
Var var be, var.
Ha. Bende çok var. Vermiş.
Ah.
Yarın o şeyleri de yazdırırız hem.
Ah.
Damlaları Aydın ona yazdıracağız ya.
Tamam. On tane patlıcan közledim.
Allah Allah.
Ama küçüktü.
Ha. Olsun.
Ya yaparım yine.
Göster.
E tabii canım.
Ay yine alırız şeyden.
Ha, tuz, tuz da atma. Hiç tuz, sıfır tuz var.
Çarşamba günü. Ha.
Sen bak öyle yedim ben. Bir tek ben ayırdım kendime yedim. Zeytinyağı koydum. Öyle yedim. Sen de bak çok lezzetli.
Ben de öyleydim.
Yeminle hiç bak öyle soğan mağan gerek yok.
Aa, hiç koyma.
Ağır gelir.
Hiç gerek yok.
On.
Sarımsak var.
Ha. İyi anacığım hadi müsaadenle.
E tamam yavrum.
Yarın ne kaçta?
Kaç sen on ikide kapanıyor. Yani on birde gideriz. İster.
Ha tamam dur, uyanamazsam öğleden sonra.
Sen nasıl? Tamam.
Ben seni ararım uyanınca.
Benim bir işim yok ki evdeyim.
Tamam kuzum.
Sen ona göre.